Ana başvurucu olan anne ya da baba e, çocuklarıyla beraber e, bu programa başvurduğunda her biri ayrı ayrı e, diğer fertler için para ödeniyor mu? Bu bir, birinci sorum olacak. İkinci e, soru da bence şu olmalı diye düşünüyorum. E, burada e, on sekiz yaşın üstündeki fertler de şayet okuyorlarsa e, bu başvurudan faydalanabilecekler mi?
Hemen izah edeyim. Evet. Ee, bir ailede ana başvurucu e, bir harçla bu başvuruyu yapıyor ve ailenin diğer üyelerinin her biri için bu başvuru ücretleri, harçları devlete ödeniyor. Ee, burada ödenen paraların gittiği yerler zaten üç ana bölümde adlandırılıyor. Bir tanesi avukat firmasına ödenen ücretler. Ee, bir tanesi Golden Visa prosesi için devlete verilenler e, ve harçlar. Bir de bizlere ödenen danışmanlık ücretleri vesaire. Ve burada evet, aile fertleri de ana başvurucu gibi tek tek başvuru haline dahil oluyorlar. on sekiz yaş konusu şöyle çalışır. on sekiz yaş altındaki çocuklar anne ve babaya otomatikman e, bağımlı, dependent oldukları için onlar zaten sorunsuz bir şekilde on sekiz yaşın altındalarsa hemen projeye dahil olabiliyorlar. on sekiz yaş üstündeki çocuklar için de e, bir üniversite başvuru, üniversiteye giriş, kayıt belgesi gerekiyor. Bu belge ibraz edildiğinde onlar da sürece diğerleri gibi katılabiliyorlar.